Pusula'da Emlak olarak bugün Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı merkez köylerinden Pelitköy köy içerisinde bulunan yüz elli dört metrekare arsa içerisinde şu an e, depo olarak kullanılan taşınmazımızın, vasfı arsa olan taşınmazımız çekimlerindeyiz. Arsamızın içerisinde şu an hemen hemen arsanın tamamının içerisine oturmuş vaziyette araç garaj yeri, zeytin depolama amaçlı kullanılan bir yapı bulunmaktadır. Yaklaşık yola hemen hemen on iki on üç metre, düzeltiyorum on altı on yedi metre cephesi bulunmaktadır. Üst kata çıktığımızda göreceksiniz full deniz manzarası mevcuttur. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Görüldüğü gibi arsamızın içerisinde yapımız tamamen arsanın içerisine oturmuş vaziyettedir. Kameraman arkadaşım şöyle yaklaşacak olursa arka tarafta Pelitköy sahili full görünmektedir. Eğer ileriki dönemlerde istenirse üst kata içeriden bir merdivenle dubleks şeklinde bir yapı merdiven yaparak üst kata çıkış, çıkış sağlanıp burayı da kapatmak suretiyle deniz manzaralı bir evimiz olacaktır. Bölge emsal fiyatlarının altındadır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Pusula'dan Emlak, siz isteyin biz bulalım.